Merhabalar. Bu haftaki konumuz uyum ve ahenk olacak. Herkes uyumlu insanlarla, ahenkli insanlarla beraber olmak istiyor. Uyumlu olsun beraber olduğum insan, çalıştığım insanlar uyumlu olsun. Peki uyumdan, ahenkten ne anlıyoruz? Siyah bir takım elbisenin içerisinde beyaz gömlek giyiyoruz. E burada bir zıtlık yok mu? Kadın erkek ilişkilerinde de kadının hem fiziksel hali hem ruhsal hali erkekten çok farklı. Erkek daha fiziki olarak güçlüyken daha, kadın daha narin. Erkek daha korumacıyken kadın daha anaç, daha kadınsı. Bir zıtlık var gibi ama yıllarca beraber yaşıyoruz. İnsanlar beraber yaşıyorlar. Peki sizler hayatınızda ne kadar ahenklisiniz, ne kadar uyumlusunuz? Ee, siyahın yanında beyaza ne kadar yer açıyorsunuz? Acının yanında tatlı olmasa hayatın tadı, hayatın anlamı çıkabilir mi? Peki sizler bunun neresindesiniz? Hayatınıza ne kadar zıtlıkları alıyorsunuz uyumlu ve ahenkli olması için? Görüşmek üzere.